AK Parti Elazığ 3. sıra milletvekili adayı Mahmut Rıdvan Nazirli Elazığ'da saha çalışmalarına başladı. Nazirli tecrübeli ve donanımlı bir milletvekili listesiyle Elazığlıların karşısına çıktıklarını söyledi. AK Parti Elazığ 3. sıra milletvekili adayı Mahmut Rıdvan Nazirli, Elazığ'da gerçekleştirilen aday tanıtım toplantısı sonrası kentte seçim çalışmalarına başladı. Milletvekili adayı Mahmut Rıdvan Nazirli, sahada Elazığlıların AK Parti'ye güçlü bir destek verdiğini dile getirdi.
Gelmeden önce şöyle bir algıyı hissediyordum. İşte Cumhurbaşkanlığında biz Cumhurbaşkanımızı destekleyeceğiz. Ancak milletvekilliğinde böyle bir sanki bir tereddüt var gibi bir algı vardı ama sahada şunu gördüm ki asla böyle bir şey yok. Bu bir sadece algı yönetimi. Elazığ'da aday tanıtım toplantımızı yaptıktan sonra bugün sahadaydık. Bugün ben Keban'daydım. Diğer milletvekili adayı arkadaşlarımız da başka ilçelerimizde sahaya inmiş oldular. Sahaya indiğimizde bugün gerçekten çok iyi bir tabloyla karşı karşıya kaldım. Özellikle Keban'da insanlar çok böyle güçlü bir destek vereceklerini bize sahada belirttiler. Tabii biz de bu seçimin önemini onlara anlatmaya çalışıyoruz. Gerçekten bugüne kadar çok önemli seçimler geçirdik.
Nazirli, vatandaşın AK Parti milletvekili listesinde bir değişim beklentisi olması üzerine listelerin yenilendiğini, tecrübeli ve donanımlı bir listeyle Elazığlıların karşısına çıktıklarını söyledi.
Elazığ halkının bir talebi vardı. Geçmiş dönem milletvekillerimiz, mevcut milletvekillerimiz gerçekten güzel işler yaptılar. Ama değişim yönünde vatandaşın bir talebi vardı. Cumhurbaşkanımız da buna kulak verdi ve bütün milletvekillerimizi biliyorsunuz değiştirdi. Şimdi iyi bir listede olduğunu düşünüyorum. Her biri birbirinden kıymetli adaylarımız var. İşte Erol hocamız burada bir bürokraside çok başarılı bir bürokrat. Bu Elazığ'a çok uzun yıllar hizmet etmiş bir bürokrat. Yine Ejder Açıkkapı burada il başkanlığımızı yapmış, milletvekilliğimizi yapmış çok kıymetli bir siyasetçi. Ben de keza 20 senedir teşkilatlarda, Ankara'da, İstanbul'da Cumhurbaşkanımızın hedefleri doğrultusunda bu davaya hizmet etmeye gayret ediyorum. Yine Mücahit Başkanımız belediye başkanlığı yaptığı MKYK'da, genel merkezde Elazığlıları temsil etti. Güzel çalışmalar yaptı ve bir genç kardeşimiz Murat Öz kardeşimiz, o da il başkanlığı yapmış. Yani hasılı çok tecrübeli, gerçekten donanımlı ve yenilenmiş sıfır bir kadroyla vatandaşlarımızın karşısına çıktık, sahaya indik bugün. Bunun çok olumlu tepkilerini de alıyoruz.